Özel güvenlik görevlilerini hayatın içinde hep görüyoruz. AVM'lerde, hastanelerde, diğer kamu kurumlarında, özel kurumlarda çok karşılaşıyoruz. Hatta bazen onlara çok sert de davranıyoruz. Görevleri gereği görevlerini yaptıkları için bazen sınırları aşıp hakaretler de ediyoruz. Bazen darp da ediyoruz. Ve çözemediğimiz sorunların sorumluları olarak da özel güvenlik görevlilerini görüyoruz. Özel güvenlik görevlilerinin sorunlarının olduğunu çok bilmiyoruz. Emek veriyorlar, yeni bir alan, yasal düzenlemelere ihtiyaçları var, yasal güvencelere ihtiyaçları var, sosyal hakları var düzenlenmemiş. Tüm bunlarla ilgili özel güvenlik görevlilerinin Türkiye'de sorunlarının tespiti ve çözümü için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir araştırma önergesi, İçişleri Bakanlığı'na ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na soru önergesi ve sorunlarının çözüleceğini düşündüğümüz sosyal haklarını da içeren bir kanun teklifi vermiş olduk. Türkiye'de özel güvenlik alanı var. Özel güvenlik görevlileri de emekçiler ve onların da sorunları var. Bu sorunları çözmek de siyasetin görevi.
Vekilimiz bu sorunlara eğildi. Burada sorunları istişare ettik. Belli maddeler üzerinde görüşüldü. Diğer meslek gruplarından özel güvenlik görevli arkadaşlarımızla bir toplantımızı gerçekleştirdik. Arkadaşlar öneri ve fikirlerini Sayın Vekilimize aktardılar. İlerleyen zamanda toplanmak için karar kıldık.